Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu güzel havaya günaydın diyelim. Bugün güzel. Dün kar yağıyordu. Bugün güneş, güzel bir gün. Şöyle bir denizden, Karadeniz'imizden görüntü alalım size. Ve bugünkü vlogumuza başlayalım. Şöyle. Ama dışarısı güneş var ama bayağı da bir soğuk yani. Şurada çiçeklerimi de göstereyim size bu arada arkadaşlar, kaktüslerimi. Merhaba arkadaşlar, inşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Bugünkü vlogumuza başladık. Hava çok güzel bugün. Güneşli bir günde merhaba dedik. Böyle. Ayva reçelimizi yaptık arkadaşlar. Reçelimiz pişiyor. Önce ayvaları biraz haşlıyorum. Ondan sonra suyuna şeker koyup biraz bal kaynatıyorum kıvamlı. Daha sonra ayvaları ilave ediyorum. Böyle pişmeye bırakıyorum o. Burada pişiyor ayva reçelimiz. Köy ayvalarımız bizim. Şöyle. Başladılar artık tam olmaya. Arkadaşlar, bugünkü menüde kuru fasulye yaptım şöyle. Soğuk havada iyi gider. Yanına da pilavımız. Şöyle göstereyim size. Bakır tenceremizde pilavımız. Burada yemeğimiz pişiyor. Burada reçelimiz. Daha ne olsun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Videomuzun kalan kısmını tamamlayalım. Dün çekmiştik, yarısı duruyordu. Henüz atmadım. Bugün dedim şöyle telefonluk örüyorum. Şöyle göstereyim size. Başlangıcını da çekeceğim size arkadaşlar. Şuradan başlanıyor. Daha büyük de yapabilirsiniz. Ben bunu böyle telefonluk yapıyorum. Renk renk. Şöyle bir rengim var. Şöyle olacaklar. Böyle. İpliklerim vardı elimde alınmış. Onları dedim değerlendiriyorum. Arasında işte şöyle ipliğim vardı yine evde. Onu değerlendirmek amaçlı böyle telefonluk ve bağ yapacağız. Güzel oluyor. Şöyle dedim bunu sizle birlikte örelim arkadaşlar.
Ve bu videomuzu böyle bununla kapatalım. Ben size bunun başlangıcını çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun diyelim. Ve hoşça kalın diyoruz. Abone olmayı unutmayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.